Allah'ını seveyim. Ah, göğüs kafesi. Ah, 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 ah.
Battaniye yok mu? Bir battaniye bir şey lazım.
Aracı olan yok mu aracı olan aracı?
Aracı olan gelsin Allah rızası için ya.
Hastaneye yaralı götüreceğiz acil.
Valiliğin yanında bir kazazede çıktı. Acil ambulans gerekiyor.
Şuna seslenin,
Arkadaşlar aracı olan acil şekilde gelsin.
Hemen şuna. Fatoş hadi bay bay.
Durun.
Abla. Hadi şu arabaya binin siz hastaneye gidin. Deniz. Bak yere bastın onu ha. Bravo haydi Gökhan. Hadi hadi.
Şu arabayı alıyoruz abi. Gel buradan alalım. Gel gel gel. Gel.
Duyuyor musun seni? Görüyor musun bizi?
Evet. Efendim? Ayaklarından su akıyor. Dur şimdi bir dakika, tamam sakin ol, hiç şey yapma. Çıkaracağız seni, ben seni duyuyorum bak, sen beni duyuyor musun?
Nefesini kontrol kullan.
Ablam duyuyor musun beni? Sakin ol bak, sakin ol, hiç şey yapma bak, buradayız biz, hemen alacağız seni. Yavaş yavaş sakin ol bak, buradayız, hemen alacağız seni. Kendini yorma, buradayız ablam, kurtaracağız. Sen duyuyor musun beni? Duyuyor musun beni abla? Ha tamam, sen, sessiz ol, sen sakin ol, bekle bak, alacağız biz seni. Kendini fazla yorma. Görüyoruz bak, sopayı uzattığını görüyoruz bak, çok güzel. Yavaş yavaş nefes al sadece. Abi şuraya bir oraya bir yok musun ya?
Fatih, Yol yok abi. Yani Tamam da.
Ya işte ya hani o yüzden diyorum. Şu taraftan bir alma şansımız yok mu acaba?
Fatih, İnan bana daha kolay yerlerden insanlar çıkaramadı. Yani
Tamam yerini gördük ablam, sen kendini yorma.
Sakin ol. Sen nefesini kontrol et.
Sen kendini yorma, bırak o değneği bırak, kendini yorma sen, biz seni gördük.
Mehmet. Başkan bak onu çektiğin zaman bak üstteki de gelecek.
Allah'ım, Allah'ım sen bize bağışla ya Rabbi.
Oy, maşallah. Allah'ım. Ya Rabbi. Kardeş.
Yanında çocuklarım da var. O onların yanına gitti.
İnşallah. Allah'ım sen yardım edesin ya Rabbi.
Bilmiyorum abi, birden benim engelli bir çocuğum var 22 yaşında. O ayrı odasındaydı. Ben fırladım yatağa. Dedim eşime, dedim sen diğer çocuklara koş, ben Ersan'a koşayım dedim. O da benimle birlikte geldi Ersan'a. Ona yine dedim sen öbürlerine koş dedim. Ben Ersan'a koşayım dedim. Ben Ersan'a kapandım. O daha gidiyordu, üstümüze yıkıldı. Şu kadarcık bir yerde kaldı. Şu kadarcık. Küçücük yerden bizi çıkardılar oğlumla. O da çıktı sağ salim.
Şu an kimi bekliyorsunuz?
Eşim içeride. Eymen'im içeride 8 yaşında. İbrahim Eren'im içeride 14 yaşında.
İki çocuğunuzla bir kocanızı bekliyorsunuz yani.
Evet, İçeride.
İnşallah çıkarlar abi.
İnşallah ne olur bize dua edin ne olur. Dualara ihtiyacım var. Eşimin, çocuklarımın hepsi çıksın inşallah, Hepsi çıksın.
İnşallah. İnşallah abla.
Allah'ım ne olur. Yalvarıyorum. Dünden beri yalvarıyorum.
Tamam ver abi bana. Başı tarafa. Baş size. Başı çek. Çevir çevir. Çık lan çık. Çık oradan çık. Çevir çevir çevir.
Tamam. Bize bir müsaade edin. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Abi hemen. Tamam. Çekil ya. Çık çık. Tamam. Oradan çık. Tamam buradayız buradayız. Tamam. Tamam dayı.
Maşallah benim kardeşim. Maşallah.
Yukarıya zorlama.
Çıkarmaya çalışıyorum.
Yukarı beton zaten.
Ya sen önce onları görecek bir delik açsana ya.
Abi arada irtibatı kur abi. Anlamıyorum.
Vur vur düşecek abi. Ya bu neymiş ya? Mustafa abi ses geliyor mu?
Mustafa abi
Hayır etmiyor. Enkaz altında birini çıkarmaya çalışıyorum.
Sakin ol. Kendi çabasıyla gelsin. Baba seni de bırak. Gelsin. Abi kalk hele. Kalk kendi çabasıyla gelsin.
Şeyi aç abi.
Hadi.
Abi burada, abi burada, abi burada. Anne! Anne boynuna olabilir, şey yapmayın.
Dur dur bir yeri kırık olabilir.
Kırık olabilir ama. Yavaş yavaş.
Tamam Geriye çekilin.
Diğer Açın.
Hadi hadi.
Hadi. Geldim abim geldim.
Buradan alacağım.
Abim sakin.
Abi biz yardım edelim. Sen bırak, sen burada kal. Biz götürelim. Bırak. Tutun biriniz arkadaşlar.
Bir dakika.
Tamam. Elif, Dilek abicim tamam sen boynuna sen. Ambulansta götür biz geleceğiz. Anneyi de alalım. Anneyi de alalım. Dur.
Mustafa abi nasıl?